Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve önceki videomdaki gibi, bekleyin bir. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Önceki videodaki gibi biliyorsunuz ben kutu açılımı yapmıştım. Kutu açılımında da bana şey verdi. Basit karakterler vermişti. Şimdi yine gördüğünüz gibi şöyle size göstereyim. Bu yeni sezon, önceki sezondan biriktirdiğim var. Büyük kutu, savaş kutusu, mega kutularım var. Böyle bu kadar. Tabi daha biriktirecektim. Diğer sezona atladı. Şöyle diğer sezondan da biriktirebildiğim kadar biriktirdim. Bu sefer mega kutum 3 tane var. İdare ederiz artık. Şuradan da var gördüğünüz gibi. Bunları da almadım. Kupa yolundan büyük kutularımız var. Dynamike var. Savaş kutusu falan var. Evet, ilk başta biz bir tekli kapışalım. Hangi karakteri alsak? Bakıyoruz şu an. Ben El Primo ile iyi oynuyorum ya. Bunu alacağım. Şöyle oyunumuza girdik. Böyle videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet, şöyle hemen şu kutuları keselim. Çabuk çabuk. Gelen olmasın. Bunlar benim lan. Şu ikiliyi hemen keseyim bak. Şöyle tam buraya geleceğim, ikisini birden keseceğim. İkili combo. Dur şunu da aynı şekilde kes. Lan dokunma lan o. Primo. Sen öldün oğlum lan. Lan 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 lan. Hayır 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 hayır. Bırak peşimi, bırak peşimi koçum, bırak lan. Allah. Var ya bak, git şimdi senin bir yerini kırarım ha. Ayı. Bu neydi lan, canımı görmediniz mi? Çok kötüydü var ya. Şu an zaten bir sürü şeyimiz var, parçacığımız var şu an. Herkesten yükseğiz galiba. Ya şunu bir halledeyim yani. Şöyle patır patır patır, böyle patır patır yani. Abi biz işimizi biliyoruz, gel lan buraya. Gel gel patır lan. Lan canım yarıdaymış. Onun da şeyi parçacığı dörtte. Parçacık ne ya? Evet, çok güzel. Hemen bir el daha oynayalım. Eskisi gibi. İki kere oynuyoruz. Hatta üç kere oynayak ya, tam olsun. Şöyle girelim. Birinci de olamadık zaten. Diğerinde çok saçma bir olay oldu. Ben de anlamadım. İki kere adam öldüremeden birinci oldum yani. Diğerinde de robot var ya, o robot var ya. Hiç peşimi bırakmadı. O robotlu şeyi güncellemeyi hiç sevmiyorum ya. Şöyle hemen şundan keselim. Var ya, insanı hasta ediyor. Lan yürü git lan. Manyak manyak. Öldürecek bizi ya, canım azaldı. Şuna bir geçeyim ben hemen şuradakine.
Bir combo. Onu siz alın lan. Yürü git lan. Bak bana yaklaşma. Alırım dedim mi alırım ha. Gel buraya gel. Sen görmedin mi? Alırım dedim mi? Lan. Ne oldu ya? Bu da böyle saçma sapan hareketler yapmayalım. Siz de benim yaptığımı yapmayın arkadaşlar. Karakter değiştirek. Ben şeyle iyi oynuyorum bak. Şey. Şimdi gelin oğlum siz şimdi gelin. El Primo'yu aldım diye. Hemen beni ezik gördüler, girdiler aldılar. Şimdi gelin oğlum şimdi. Kim kimi alacak şimdi görün. Bak bu oyunda da birinci olacağım oğlum. Şu Leon'u da alabilirim bak gelsin yanıma. Tek vuruşta alacağım. Bak şu Leon'u halledeceğim oğlum Leon. Gel koçum. Gel seni haşlanmış kebap yap. Gel lan kaçma gel koçum gel gel. Korkak ya kaç. Lan. Lan bu da vuruyor lan. Nasıl vurdun o duvarda? Peşimi bırak oğlum. Gel lan gel gel gel. Gel hadi gel. Lan sen de bırak lan peşimizi. Ya şuna ne oluyor ya? Shelly ne yapıyorsun sen? Ben hiç geçmeden bir yerde oynayayım. Çok kötü oynadık hızlı hızlı. Hadi bakayım hemen kutularımıza geçeceğiz sonra. Bu da son olsun ya. Başka oynamayacağım. Karakter değiştirelim. Hangisini alsam ya? Aa, olsa iyi olur. Pek çok da karakterim yok ya. Kutulardan bana güzel bir gizemli, efsane mi? Ha, söyleyemedim bak. Efsanevi vermeyecek büyük ihtimal. Vermez abi, kime veriyor ki? Şey YouTuber, kocaman YouTuber'lara bile vermiyor. Yani veriyor da çok zor. Şanssızımsı gibi bir şey. Yani şansımızı denememiz lazım. Çok kutu açmamız lazım. Biz de o kadar da şey değiliz yani. Sağ olun gençler bana bıraktığınız için. Sağ olun gençler bıraktığınız için çok teşekkür ederim. Alıyorum kaçıyorum ya. Al kaç yapacağız kardeş. İşimiz burada. Kuru kafalar iyi patlıyor bakın. Pıtır pıtır kendi kendine. Şurada bir tane vardı kesmediler sonra. Ya artık bir adam öldürürüz ya. Gel koçum gel. Bu sefer birinci olacağız tabi. Lan. Oğlum gel gel lan. Ben de yakına vurabiliyorum ki. Şurada mısın? Lan oraya ne ara gitti sen ya? Ultiyi açtı bak. Ultisi var, kaç kaç kaç.
Ya ne korkaksın, gel lan. Gel oğlum gel. Gel koçum gel lan gel gel. Ya sen de ayıcık bak. Beni de deli etme bak. Sen de şu robot gibisin. Peşimize takılıyorsun. Ya sona kalan savaşçı Nita. Ayısından anladık. Gel koçum gel gel. Sen kime kapışıyorsun lan? Sen kime kapışıyorsun? Evet, gördüğünüz gibi ilk defa bir birincilik mi olduk? Evet, ilk defa olduk.
Botany for the win.
O zaman hemen kutularımıza geçelim. Tıkıt.
Pedals to the metal.
Şöyle Brawl Pass'tan başlayalım. Hangi kutuları açsak ilk başta? Mega kutuları en sona bırakacağım. Şansımız artık. Hadi bismillah diyelim başlayalım ama önceki sezondan başlayacağız. Bismillah. Hadi bakayım güzel bir şeyler versin artık. Tamam, ilk başta bir şey vermedi. Sıkıntı yok. Diğerlerine bakacağız. Savaş kutusuna bakalım. Zaten pek ümidim yok. Büyük kutudan başlayalım. Aha, bir şey verecek galiba. Ne verdi lan, o ne lan? Aksesuar uzaktan patlatıcı. Bu güzel mi ya, ben bilmiyorum ne olduğunu. Yıldız gücü mü falan diyorlar da. Ben cahilim ya biraz. <laughs> Oyun hakkında bilgim yok. Şöyle 2 dakika bekleyin.